Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda hesaplarınızdaki videolar, fotoğraflar için beğeni arttırmayı göstereceğim ve en güvenilir beğeni arttırabileceğiniz siteyi sizlerle paylaşacağım. İster TikTok için, ister Instagram için arkadaşlar veya diğer platformlar için hiç fark etmez. Gördüğünüz üzere üç yüz altmış bir adet beğenisi var. Bu fotoğrafa beğeni göndermeyi yapacağız. üç yüz altmış bir adet. Bir yenine yapıyorum arkadaşlar. beş yüz elli yedi adet oluyor ve hemen de gösterelim, bildirimlerimiz de geliyor arkadaşlar. altı saniye önce, altı saniye önce falan devam ediyor. Yeni yeni geliyor. Bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu arada kanala bu videodan sonra abone olan ilk on kişi arkadaşlar hediye, beğeni ve takipçi gönderiyoruz. Ayrıca kullanıcı adlarını yorumlarda paylaşanlar iki e, kat şansı artıyor arkadaşlar. on kişiden üçüne göndereceğiz. İlk abone olan on kişiden ilk üçe göndereceğiz arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sitenin adı da takipzade nokta com. Google'a takipzade yazarak sol üstten bakın. Bu siteye girebilirsiniz. Burada gördüğünüz bütün işlemler arkadaşlar şifresiz ve güvenilir bir şekilde az önce gördüğünüz anlık olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Saniyeye kadar gösterildi. Bir soru varsa aklınıza takılan canlı destek hattından ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca önceki videolarda güvenli ödeme sisteminden bahsettim. Birkaç soru alınmıştı. <clears throat> Güvenli ödeme sistemimizde arkadaşlar PayTR firması ile çalışılıyor. Türkiye'nin öncü güvenli ödeme firması üç D Secure ve iki yüz elli bit S S sertifikayla korunuyor site. Nasıl Trendyol gibi, N on bir gibi e-ticaret sitelerinde alışveriş yaparken e, o arayüzü kullanıyorsanız aynı firma ve aynı arayüz takipzade nokta com'da e, mevcut arkadaşlar. O da güvenli ödeme firmasıyla çalışıyor. Hiçbir çekinceniz olmasın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.